Kıymetli arkadaşlar, değerli yol arkadaşlarım, mesai arkadaşlarım, hepinizin bildiği gibi Adana Büyükşehir Belediye Başkan Adaylığı sürecini yakinen takip ettiniz. Büyüklerimiz Cumhur İttifakı'nın Adana Büyükşehir Belediye Başkan Adayı olarak bizi görevlendirdiler. Allah nasip ederse artık yeni bir yolculuğa başlıyoruz. Yeni bir hikaye başlıyor. Yüreğir Belediye Başkanı olduğumda gene burada bir konuşma yapmıştım. Belki o zaman hatırlayan var mı bilmiyorum. O zaman şunu söylemiştim. Hayatımda yeni bir kesit başlıyor, yeni bir dönem başlıyor. Ümit ederim ki yeni başladığımız bu yolculuk hayırlı ve güzellikle sonuçlanır. Allah bizi mahcup etmesin, el birliğiyle hizmet edeceğiz demiştim. Ve göz açıp kapayana kadar zaman geçti. Hayat böyle bir şey zaten. Günler başlıyor, günler bitiyor, hayat akıp gidiyor. Bu hayat yolculuğunda yeni bir dönem başlıyor benim açımdan. Öncelikle şunu söylemek isterim. Geride bıraktığımız 5 yılda tüm sıkıntılara rağmen, sıkıntıları hepiniz biliyorsunuz. Pandemiye rağmen, depreme rağmen, sel felaketine rağmen, imkansızlıklara rağmen çok şükür bence iyi bir dönem geçirdik. Çok şükür biz Yüreğir'i Adana'nın tekrar gündemine getirdik. Kentsel dönüşümler, imar planları, sosyal belediyecilik, kültürel belediyecilik, efendime söyleyeyim sportif faaliyetler, kütüphaneler, spor tesisleri vesaire. Yeni güzel yollar, en önemlisi de insanların gönlüne dokunduk. Netice itibariyle yastığa başımızı koyduğumuzda geçmişe dönük 5 yılın iyi bir dönem olduğunu naçizane ben kendi adıma öyle ümit ediyorum. Yahut şöyle düzelteyim, eksiklerimizden artılarımızın fazla olduğunu düşünüyorum. Kaldı ki burada verilen mücadele, yapılan anketler, araştırmalar neticesinde bu kardeşinize Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığının yolunu açtı. Demek ki burada güzel bir hikaye oldu ki Büyükşehir Belediye Başkanı adayı yaptılar bizi. Öncelikle Cumhur İttifakı'nın Büyükşehir Belediye Başkanı olmaktan büyük bir onur duyduğumu ifade etmek isterim. Bakın, biz herhangi bir makam için, herhangi bir görev için, şan için, ünvan için, nam için mücadele eden insanlar değiliz. Siyasi hayatımız buna şahittir. Her zaman en zor olana talip olduk.
Hiçbir şekilde de ya işte şurada kazanır mıyız, burada kaybeder miyiz hesabı yapmadık. Büyüklerimiz uygun gördü. Biz de bunu büyük bir onur ve şerefle kabul ettik. Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Devlet Bahçeli, değerli büyüklerimiz bize görevi tevdi ettiler. Onlara minnet ve şükranlarımı sunuyorum. Benimle yol arkadaşlığı yapan herkesten, benimle kader birliği yapan herkesten, özellikle sizlerden bir helallik dilemek istiyorum. Lütfen hakkınızı bana helal edin. Benim de eğer sizde hakkım varsa helal hoş olsun. Yeni bir dönem başlıyor. Hayat zaten yeni başlangıçlardan ibarettir. Bir sayfa kapanır, yeni bir sayfa açılır. Gün biter. Her sabah taze bir başlangıçtır. Yeni bir gün başlar, yeni bir dönem başlar. Bu hepimiz için geçerlidir. Hayatımızda böyle kritik zamanlar vardır. Çocuğumuzun olduğu vakit, evlendiğimiz vakit gibi, yeni mezun olduğumuz gün gibi hayatımızda böyle kritik, güzel veya acı verici veya tatlı dönemler vardır. Bu da benim için yeni bir dönem. Allah nasip ederse yeni dönemde yeni bir yolculuk ve Allah'ın izniyle kazanacağız. Adana gerçek anlamda belediyecilikle tanışacak. Her bakımdan gönül belediyeciliği, insanı önemseyen, insanlarımızın sıkıntısını dert edinen bir belediyecilik anlayışını inşallah hakim kılarız. Ben özellikle sizlere bugüne kadar kuruma ve bu kardeşinize verdiğiniz emek ve katkılar için şükranlarımı sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bu yeni dönemde de beni yalnız bırakmamanızı, beni manevi olarak desteklemenizi, benim arkamda olmanızı istirham ediyorum. Sizden özellikle rica ediyorum. Çünkü burası benim evim. Burası benim yuvam. Gerçekten yüreğine büyük bir aşkla sarıldık. Her sabah geldiğimde dedim ki Allah'ım bugün kaç tane insanın gönlüne girebilirim? Hep bunun hesabını yaptım. Allah nasip ederse yeni dönemde de bu kardeşinizin, bu ağabeyinizin, başkanınızın yanında olmanızı özellikle sizden rica ediyorum. Allah yolumuzu açık etsin. Yüreğir'de ortaya koyduğumuz başarıları inşallah büyük şehirde ortaya koymayı Allah bize nasip etsin. Şundan müsterih olun. Allah'ın izniyle kazanacağız. Buna yürekten inanıyorum. Buna kalben inanıyorum. Hiçbir şekilde endişeniz olmasın. Yüreğir'de 5 yıldan beri oluşturmaya çalıştığımız bu güzelliğe, bu çabaya hep beraber sahip çıkalım. Allah hepinizden razı olsun. Allah yolumuzu, bahtımızı açık etsin.
Sağ olasın. Yolumuz bir şekilde bir yerlerde mutlaka kesişecektir. İnşallah yolumuz kesiştiğinde birbirimizin yüzüne bakacak, birbirimizin gözüne bakacak yüzümüz olsun. Birbirimizi kucaklayacak, birbirimize sarılacak bir hikayemiz olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah hepinizden razı olsun. İnşallah, inşallah Adana gerçek anlamda belediyecilikle tanışsın. Sloganımız şu: Adana kazanacak. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.